Evet. Evimizin hemen arkasındayız. Şöyle. Yeri de gösterdim ama keşke göstermeseydim. Sonra gelip batırıyorlar. Şöyle. Şimdi burayı göstereceğim. Doğa harikası dedikleri türden bir yer. Bakın. Ne kadar güzel. Ama maalesef göstereceğimiz esas şey doğa harikasından da ziyade tabii ki doğa harikası da ayrı bir güzellik gösterilmesi gereken ama şu buranın getirildiği hal. Bakın. Bakın. Zaten buradan sonra şehir yapılaşması başlıyor. Bakın her yer maalesef çöp. Buranın arkasında ayrı bir güzellik daha var tabii ki. Orayı da çekerim. Bakın. Buranın en sonunda çok güzel bir şelale var. Bakın. Bakın her yer çöp. Yani böyle millet getirmiş getirmiş buraya atmış. Yukarılar daha da çok çöp. Bakın. Bunlar hep zamanında dökülmüş yığınlar, molozlar vesaireler. Bakın halılar. Bakın. Her yer çöp. Bakın buralar her yer çöp. Yani bu kadar bir yeri nasıl kıyıp kirletiyorlar? O da tabii ayrı bir soru. Sorulması gereken. Yani böyle bir yeri nasıl kıyıp da kirletiyorlar? O da farklı bir konu yani. Çünkü ruhu ölmüş yani. Ruhumuz. Bakın. Bakın şu güzelliğe. Böyle bir güzellik var mı ya? Şehrin dibinde ileride çok daha güzel yerler de var. Oralar daha da kötü. Ya adam affedersiniz gelmiş oturmuşlar. İçki içmişler. Bunu zaten bu insanlar yapıyor. Serseri içkici insanlar. İşte içkinin zararları, içkinin kötülüğü. Bakın ileriye neler dökmüşler bak. Bak. Yani maalesef böyle cennet köşesi bir yere böyle leş gibi yapmışlar. Leş gibi yapıp batırmışlar. Maalesef ki geliyor adamlar içiyor. Böyle 5 kişi içmiş, yemiş, içmiş. Öyle kalkmışlar gitmişler. Hani yedikleri halde hani bir poşetin içine koyalım da poşeti de bir kenara koyalım da yok. Yerde şişeler, bardaklar, plastik petler, tabaklar, ne bileyim işte poşetler, naylonlar, ambalajlar falan. Öyle bırakmış gitmiş ya.
Bakın. Ya böyle güzel bir yer. Keşke burayı bana verseler. Al buradan sana şöyle çevir. Senin deseler. Ama işte insanlar burayı böyle güzel bir yeri ne hale getiriyorlar. Evet. İnşallah bir gün düzelir ümidiyle. 20 yılda düzeltilirdi ama düzeltmek istemeyince maalesef yani 20 yılda bir toplum düzelirdi yani. Evet. Düzelmek ümidiyle herkese hayırlı günler diliyorum. Sizlerden de ricam, herkesten, yani tenzih ederim tabii yapanları. Ama lütfen çöplerimizi çevreye atmayalım. Çevreyi kirletmeyelim. Çöpümüzü atacağımız zaman bir poşete koyalım. Çöpe atalım. Bir izmariti dahi olsa. Yere atıp kirletmeyelim. Ki Allah'ın Azze ve Celle bize verdiği bu güzel ikramlar ve imkanları kötüye kullanıp Allah'ın gazabını da üzerimize çekmeyelim.